İsviçre'yi merak ediyordum. Bir orayı göreyim istedim. Cenevre'ye geçeceğim. Burada arkadaşlar kendi benzininizi kendiniz alıyorsunuz. Buraya kartımızı okutacağız. Yakıt filtre miktarını seçtikten sonra pompayı araca yerleştirip yakıtımızı alıyoruz.
You forgot to say the remedy. Now, how am I supposed to be the same way? Now, how am I supposed to be the same
Yolculuk sonrası çok acıktık arkadaşlar. Yemeğe geldik şimdi. Şeker bir bayan. Yemeğimiz geldi. İtalyan bir restoranttayız. Genelde zaten restoranlar İtalyan ağırlıklı. Gitti arkadaşlar. Burratamızı kesiyoruz, patlatıyoruz. Ama patlatamıyoruz. Bunun suyu niye çıkmadı?
Şimdi akmaz.
Aklınıza gelebilecek bütün mağazalar bu caddede arkadaşlar. Chanel, bayıldım. Hepsinin içini gezmek isterdim ama öyle bir zamanımız yok. Bildiğiniz gibi arkadaşlar lüks saat gruplarının dünyadaki başkentindeyiz. Burada Audemars Piguet, Hublot, Omega, Rolex, Breitling, Richard Mille, Breguet gibi aklıma gelmeyen birçok marka var. Saat meraklıları için söylüyorum. Şimdiden iştahları kabardı bence. Ama kabarmasın, isteseniz de birçok ürünü alamıyorsunuz. Biliyorsunuz sıraya girmeniz gerekiyor. Ama yine de görülmeye değer, boş geçmeyin vitrinleri derim. Buralarda yapılacak en güzel aktivitelerden biri de şu sarı kırmızı geçen kanolarla İsviçre Alplerinin bu muhteşem manzarasını izlemek. 50 dakikalık bir yolculuk 20 euro falan, yani 690 TL civarında. Buralara geldiğinizde arkadaşlar mutlaka tur yapın. İnanılmazsınız siz.
Elinde yemek olması lazım. Çok güzeller ya. Bakar mısın şunun güzelliğine?
Biraz da ulaşımına değinmek istiyorum. Biz Lyon'dan araç kiralayıp bir saatlik bir yolculuk sonrası Cenevre'ye geldik. Yanımızda burada yaşayan bir arkadaşımız var yıllardır. Onun aktardığı bilgileri size aktarıyorum. Burada havaalanında 5 dakika şehir merkezine yürüme yolları varmış. Çok rahat bir şekilde yürüyerek de ulaşımınızı sağlayabilirsiniz eğer yükünüz ağır değilse. Ben yürümek istemiyorum derseniz de taksi, tren, otobüs birçok ulaşım imkanı var. Bütçenize göre zaten belirlersiniz. Şehirde inanılmaz bir bisiklet kullanımı var.
Burada bisiklet turu yapmak istiyorum diyorsanız mutlaka güvenli bir yere park edip kilidini kontrol edin. Çünkü geldiğinizde tekerleğinizi bulamayabilirsiniz, bisikleti bulamayabilirsiniz. Yayalara inanılmaz saygıları var. Bu da yaptırımlarından dolayı. Paul Caddesi'nden ilerliyoruz şimdi arkadaşlar. Karşıda gördüğünüz Bohi var. Orada bir resim çekinip devam edeceğiz yolculuğumuza.
Güneş çok vuruyor ama güzel resimler de çektik.
Plaja geldik arkadaşlar. Bu plaja 10 euro karşılığında giriş yaptık. Şimdi Cenevre deyince hepinizin aklına Alpler, kar, kış, soğuk geliyor büyük bir ihtimal ama biz yaz sezonuna denk getirdik. Muhteşem bir havası var. Eğer gölde kuğularla yüzmek istiyorsanız tam yeri.
Normalde buraya halkı kışın 12 ay girermiş. Soğukta herhalde bu kadar dinç ve diri olmalarının sebebi bu. Yaşlıları bisiklet sürüyor, düşünün. <laughs> Bizimkiler <laughs> merdiven çıkamıyor. Yemin ederim. Ah, ayaklarım kireçlendi galiba. Çok güzel Instagram videoları çekilebilir.
Tam kartpostallık bir şehir. Hemen resim çekinip yola devam edeceğiz birlikte.
You forgot to say the remedy. Now, how am I supposed to be the same way?
Porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontré.
Muhteşem bir sesti. Gezerken inanılmaz yoruldu.
Karşıda gördüğümüz zamanın tek termik vapurlarından biri. Fark ettiyseniz duman falan da göremezsiniz.
Yattakilere bakar mısın?
Ay onlar şahane yalnız.
Cenevre Gölü'nde yer alan en ikonik yerlerden biri Jet d'Eau'dayız arkadaşlar. Yani su fiskiyesinin önündeyiz. Burası 140 metre yüksekliğinde. Bu fiskenin ilk yapılış amacı fabrikalara su yetiştirebilmek. Zaman içinde yüksekliğini artırıp merkezi bir yere taşıyarak turistik bir şölene çevirmişler bu bölgeyi.
Kaç euro verdik şimdi eve?
Ne?
Otoparka.
13.
3 saat falan kaldık.
15 euro frank, yani 13 frank verdik.
Bu da tren yolculuğu. Bu tren Hollanda Almanya'ya kadar gidiyor. Ulaşım burada gerçekten de çok kolay.
Bir seyahatimizin de sonuna geldik. İnşallah keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.